Müsait misiniz Levent Bey?
Gel Sevgi gel.
Az önce stüdyodan aradılar. Murat Bey'in dün geleceğinden haberleri yokmuş. Onun için ilgilenememişler. Özür dilediler.
Murat dün stüdyoya mı gitmiş?
Öyle dediler. Sanırım siz Hasret Hanım'la kayıttayken içeri girmiş. Ama zaten beş dakika sonra da çıkmış. Açıkçası ben de bir şey anlamadım.
Tamam Sevgi tamam.